Zihin, insana verilmiş güçlü bir araçtır. Ama aynı zamanda farkındalıkla kullanılmadığında insanı esir alabilen bir tuzaktır. Osho'nun öğretilerine göre zihin doğrudan yaşamla bağ kurmamıza değil, geçmiş deneyimlerin ve gelecek hayallerinin içinde kaybolmamıza neden olur. Bu yüzden zihinle doğru ilişki kurmak içsel huzur ve özgürlük için hayati önem taşır. İlk adım zihnin bir efendi değil, bir hizmetkar olduğunu fark etmektir. Zihin düşünür, planlar ve hatırlar. Bu işlevleriyle faydalıdır. Ancak kontrolü ele geçirdiğinde sizi yönetmeye başlar. Osho'nun önerisi nettir. Zihni bir araç olarak görün. Onu gerektiğinde kullanın ama onun sürekli çalışmasına izin vermeyin. Arabanız sizi bir yere götürebilir ama içinde sürekli oturup motorunu çalıştırmak yaşam değildir. İkinci olarak zihnin doğası gereği geçmiş ve gelecekle meşgul olduğunu anlayın. Zihin ya geçmişin pişmanlıklarında ya da geleceğin kaygılarında yaşar. Bu sizi şimdiki andan uzaklaştırır. Osho'ya göre yaşam yalnızca şu anda gerçekleşir. Gerçek mutluluk, zihin sustuğunda ve siz şimdiki anla tam bir temas kurduğunuzda ortaya çıkar. Bu yüzden anı yaşamayı bir alışkanlık haline getirin. Üçüncü adım meditasyondur. Meditasyon zihni susturmak değil, onu gözlemlemektir. Düşünceleri bastırmak değil, onların farkına varmak önemlidir. Zihin konuşur, siz sadece dinleyin. Osho der ki zihni gözlemlemeye başladığınızda siz artık zihin değilsinizdir. Bu içsel ayrım zihnin üzerinizdeki gücünü kırmaya başlar ve sizi derin bir farkındalık haline taşır. Dördüncü olarak düşüncelerle özdeşleşmeyin. Zihinden geçen her düşünce size ait değildir. Onlar toplumdan, aileden, okuldan, medyadan alınmış kalıplardır. Osho, bu zihinsel kalabalığın sizi gerçek benliğinizden uzaklaştırdığını söyler. Her düşünceyle hareket etmeyin, her düşünceye inanmamayı öğrenin. Zihnin söylediği her şeye tepki vermek yerine sadece izleyin. Beşinci adımda zihinsel sessizliğe değer verin. Sessizlik, zihnin boş kalması değildir. İçsel gürültüden özgürleşmektir. Sessizlik içinde sezgi ortaya çıkar. Osho, sezgiyi kalpten gelen bir bilgi biçimi olarak tanımlar ve gerçek yaratıcılığın zihinsel gürültü durduğunda ortaya çıktığını belirtir. Bazen hiçbir şey yapmadan sadece sessizce oturmak bile zihninizi doğru kullanmanın bir yoludur. Son olarak zihni sevgiyle kabul edin ama onun sizi tanımlamasına izin vermeyin. Zihni düşman gibi görmek yerine onu tanıyın, anlayın ve yönetin. Osho'nun dediği gibi zihin iyi bir hizmetkar ama kötü bir efendidir. Onun size hizmet etmesi için siz farkında olan, gözlemleyen ve yönlendiren olmalısınız. Zihinle barış içinde yaşamak, onunla savaşmak değil, onu bilgelikle yönetmekle mümkündür.